Herkese merhaba. Ben Kitap Kumbarası'ndan Canan. Başlıktan da anladığınız gibi bugün sizlere bir etiket videosu çekeceğim. Ee, etiketimizin adı şöyle defterime yazdım. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, gözümü korkutan kitaplar etiketi. Öncelikle şöyle bir defterimi hatırlatayım size. Daha öncesinde bu defterin videosunu çekmiştim ben burayla. Burayı çekmiştim sanırım. Ee, daha sonrasında çok fazla yapamadım ben. Bir burayı yaptım ve burası çok kötü oldu. Kırmızı ağırlıklı oldu ve şu bantlarla uydurayım dedim ama beğenmedim. Sonra bunu yaptım. Bu biraz daha böyle hoşuma gitti. Daha süslü kokoş oldu. Geçen gün de böyle yaptım ama dolduramadım tabii. Neyse, konumuza geri dönelim. Bugün gözümü korkutan kitaplardan başlayalım bakalım nelermiş. Şöyle şuraya koyuyorum. Sorusunu da görelim. Evet, birinci soru. Bitiremediğin bir kitap. Bitiremediğim bir kitaba sizlere Parfümün Dansı'nı göstereceğim. Bu Parfümün Dansı çok merak ettiğim bir kitap ve çok eskimiş artık. Bayağıdır elimde olan bir kitap. Ee, çok merak ediyorum gerçekten. Geçen sene başladım ama çok bölük pörçük okuduğum için bu kitabı biraz daha üstünde yoğunlaşıp daha hızlı bir şekilde daha ilgimi vererek okumak istediğimi düşünerek kitabı bıraktım. Bilmiyorum nasıl bir cümle oldu, tam toparlayamadım cümleyi ama bence siz anladınız. Yani çok aslında çok güzeldi. Neden bıraktığımı söyledim. Ama keşke bırakmasaydım tabii. O da ayrı bir konu. iki. Zaman bulamadığın için okuyamadığım bir kitap. Şimdi ben etiket videolarına baktığımda bu ikinci soruya hep Sis Soylu gibi kalın, büyük, Stephen King'in büyük kitapları gibi kitaplar gösteriyorlar. Benim göstereceğim kitap biraz daha farklı olacak. Zaman bulamadığım için okuyamadığım kitap Fantastik Canavarlar Nelerdir? Nerede Bulunurlar? Ben bu küçücük, şu kadarcık, içinde resimler olan ve çok fazla sayfası bile olmayan kırk iki sayfa olan bu kitaba bir türlü zaman bulup okuyamadım. Evet, maalesef okuyamadım. Ama çok yakın <laughs> zamanda bunu da okuyacağım. Buna da umarım zaman ayıracağım. Şimdi geçelim diğerine. Diğeri bir serinin devam kitabı olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bu yeni aldığım bir kitap. Locke Lamora'nın Yalanları. Bunun ikinci kitabı var ve ben bu kitabı okuyunca çok seveceğimi biliyorum, hissediyorum. Onun için öteki kitabını beklemek istedim. Almayı beklemek istedim daha doğrusu. İşte o onu alınca umarım başlayacağım. Belki almadan da başlarım ama tabii belli olmaz. Bu da maşallah tuğla gibi.
dört. Yeni çıkan okumadığım bir kitap. Şimdi benim <laughs> kitaplığımdaki yeni çıkan kitabım bile artık eskimiş. Yeni çıkan kitap olarak elimde en yeni çıkan bu var ve ben bunu okumadım. Gölge Şehir. Bunu neden okumadım? Çünkü hala Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocuklarını okuyamadım. Dolayısıyla Gölge Şehir'i de okuyamadım. En yeni çıkan bu olduğu için kitaplığımdaki bunu seçtim. beş. Okuduğum bir kitabını beğenmediğin için yazardan okumadığın bir kitap. Evet, bu da biraz şaşırtıcı olabilir ama Gabriel Garcia Marquez'in Benim Hüzünlü Orospularım. Ben bu yazarın e, Yaprak Fırtınası adlı kitabına başlamak için elime aldığımda şöyle birkaç satır okuyup yok ya ben buna başlamayayım deyip bıraktığım bir kitaptı. O yüzden ona sonra bir daha başlayasım gelmeyince bu kitaba da bir türlü başlayasım gelmedi. Ama bu kitabı da okuyacağım yakın zamanda. Evet. altı. Havamda olmadığın için okuyamadığım bir kitap. Havamda olmadığım için buna biraz şaşırabilirsiniz bu kitaba. Çünkü bu kitaba ben çok heyecanlanmıştım. Eleanor Park. Bir türlü okuyamıyorum. Bunu böyle havasını bekliyorum. Böyle çok, yani anlatamıyorum. Nasıl bir havada olup da okunacak bir kitap. Böyle biraz, yani şu aralar okumayı düşünmediğim bir kitap. Daha zamanı var diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu okuyup da bitirmek istemiyorum. Gerçi yazarın öteki kitabı da çıktı ama ben bilmiyorum, buna bir türlü okumak isteyemedim. Çok seveceğim biliyorum. Ben bu kitabın hayalini çok kurmuştum. Ama şimdi niyeyse sanırım okuyup bitmediği için diye özetleyebiliriz. yedi. Çok büyük olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bu klasik. Klasik, siz soylu, çok büyük, yazıları çok küçük, her şey büyük. <laughs> Onun için okuyamadım. Buna fazla söze gerek yok zaten. Bu bayağı tek elle bile zor taşınan kitaplardan. Evet. Bakalım öteki soru sekiz. Kapağını beğenip aldığım ama hakkında kötü yorumlar görüp okuyamadığım bir kitap. Evet. Ölüm bir varmış bir yokmuş. Ben bunun kapağını gördüğümde çok beğendim. Bu kitabı çok merak ettim. Hemen okuyacağımı düşündüm ama sonra girip Instagram'da sanırım biraz araştırınca bu kitabın pek beğenilmediğini gördüm. O yüzden de ben bu kitabı okuyamadım. Ama kapağı gerçekten de çok güzel. Beğeniyorum kapağını. Konusu da aslında çok enteresan ama okuyamadım ne yazık ki. Maalesef.
Ve son sorumuz ol- yok. Bir tane daha var. Dokuzuncu soru. Okumakta en çok çekindiğin kitap. Okumaktan en çok çekindiğim kitap bunların arasından gösterebilirim ben. Sanırım Sis Soylu, Eleanor Park ve Locke Lamora'nın Yalanları. Ben çok beklentili olduğum kitaplardan biraz çekiniyorum. Çünkü beklentimi karşılayamazsa diye korkuyorum. Ya da çok güzel olduğunu duyduğum ve bildiğim için bitmesini istemediğim için çekindiğim kitaplar bunlar. Şimdi geldik son soruya. En uzun zamandır okumayı bekleyen kitap. Buna şöyle bir cevap vereceğim. Bir Kadının Penceresinden. Bu kitap şöyle göstereyim. Neredeydi? Heh. Şöyle göstereyim. Birinci odaklıyor mu? Birinci basım bir kitap. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ve uzun zamandır kitaplığımda duruyor. Okumak istiyorum. Artık kitap eskimiş. Bu nereden geldi hatırlamıyorum bile bu kitap. Ee, okumak istiyorum ama okuyamadım yani. Aslında e, bir bilinmeyen kadının mektubundan sonra ben böyle kadınlı kitaplar okumaya daha çok heveslendim. O yüzden bu kitabı da okuyacağım yakın bir zamanda. Konusunu falan hiç bilmiyorum ama okuyacağım. Evet. Benim gözümü korkutan kitaplar bunlardı. Bakalım başka soru kalmış mı? Kalmamış. Gözümü korkutan kitaplar bunlardı. Böyle, bilmiyorum, siz de bana katılıyorsanız yorum olarak bırakabilirsiniz ya da katılmıyorsanız da yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz tekrar tekrar sevinirim. Ayrıca kapatmadan önce bin aboneye ulaşmışız. Onun için de hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.